Evet, Portland Trail Blazers playoff'lara başlıyoruz. Ya tamam ya da devam. O 1-0, 1-1, 2-1. Simcast'e vereceğim. Bu bugün final olabilir. Ama playoff'ta rotasyon daraltacaktım, unuttum. Yenildik mi? Evet, 3-1. Yapma be. Ne yapıyorsun daha ilk dakikadan olmaz. 8 kişiye daralt. Looney de oynamasın. Yedekte Green var. Bir şey olmaz. Hadi. Hadi abi. Hayır hayır. Hayır. Abi 1 dakikada 11 sayı. Bu ne be? Bu ne oğlum? Elendik. Yani diyebilecek bir şey bulamıyorum. Hani belki maçları oynasaydım daha farklı bir şey olabilirdi ama çok kısa sürdü. Yapacak bir şey yok. O zaman bari playoff'u simüle edelim. Ne yapalım? Beklediğimden bayağı bir kısa sürdü. Yani şu anda Portland yaz şampiyon olursa ilginç olur. Portland, New Orleans, Toronto, Atlanta çok ilginç. Gerçekten New Orleans'la Atlanta kim beklerdi New Orleans Atlanta finaline? Ve Atlanta Hawks NBA şampiyonu Trae Young finallerin MVP'si, yani çok ilginç. Yani Toronto'nun Cleveland Milwaukee elemesi, Atlanta'nın Boston'ı elemesi, ardından bizim zaten elenmemiz apayrı bir şey abi, baksana yani Shaedon Sharpe elemiş bizi. İşte Jerami Grant, Anfernee Simons, yani biz bunların üstesinden gelebilecek bir takımız ya. Nasıl elendiysek. İlginç. Evet, çok kısa sürdü video. Ben de yani bari bir içerik olsun, bir rebuild yapacağız. Bu sene bir kadro kuracağız. Onu simüleye vereceğiz. Ve o kadroyla şampiyon olmaya çalışacağız. Tom Thibodeau emekli olmuş. Carmelo, Trevor Ariza, Lou Williams, <clears throat> Rondo, Redick sağlam oyuncular emekli oluyor. Carmelo Hall of Fame'de. Denver'daki forması da emekli edildi. Ha, All-Star olabilir. All-Star'a daha fazla oyuncu gitmesi iyi. Hem All-Star'lara da bakarız. Aa, lotaryayı atladım. Gerçi lotaryada bizi ilgilendiren bir şey yok. Değil mi? Second round 13, 21, 26. Doğru, biz bu seneki pickimizi vermiştik galiba.
Staff signing. Steve Kerr hocam devam. Head scout'umuz yok. Hemen Don Carter. Carter'a bir kontrat verelim. Carter olmazsa diye bir James Graham'e kontrat verelim. Yani büyük ihtimalle Graham. O güzel, Carter geldi. Foster var, Eric Brown var, Ryan Tucker var. Tamam, stafflarda iyiyiz. Gelelim NBA draft gününe. Yani şimdi geçen senenin de istatistiklerine baktığımızda evet, şeyin de etkisi var tabi. Bazı maçları, yani bizim oynadığımız maçların 6 dakika olmasının da bu performansların düşüşünde bir etkisi var. Stein ve Bradley dışında biten kontrat yok. Ne yapalım? Klay Thompson'ı bir takaslamak istiyorum. Yani 32 yaşında 40 milyon çok para. Curry'i 2 numara yaparsam kaç olur? 92'ye düşer. Curry'i 2 numara yapmakla falan uğraşmayalım. Point guard, point guard, shooting guard. Aslında shooting guardlara bakalım. Booker, Mitchell, Bradley Beal, Jaylen Brown, Tyler Herro, Devin Booker, Klay Thompson, Untouchable. Zach LaVine'e gelir mi? Biz contender'ız diyor. Bunlardan da adam olmak zor. Donovan Mitchell'la Cap. Dur. Bradley Beal. Bu adamı alabiliriz. Hani bir şampiyonluk takımına gelebilir. Thompson'ı da severim ama abi bunu yapmamız lazım. Hatta Klay Thompson'da Draymond Green'i vereceğim. İkisi de düşüşe geçecek çünkü. Yok, opsiyonlar hiç iyi değil. O, Curry, Jordan Poole yapsak nasıl olur? Tamam. Jordan Poole 2 numara olsun. Klay Thompson ve Draymond Green'e de daha iyi bir pota altı power forward bakalım. Anthony Davis gelir mi? Giannis'i deneyeceğim. Giannis'i almak çok zor. Bucks'ın 10 milyonluk bir oyuncu vermesi lazım. Tam Portis verse Giannis Antetokounmpo untouchable. Sıkıntı o. Anthony Davis'e adam bulamadı. Klay Thompson'a Anthony Davis, bu da untouchable. Evet, takas ararken bu takasa denk geldim ve yapacağım. Oladipo DiVincenzo, Cameron Johnson, Iffe Lundberg. Lundberg zaten takaslanır veya rotasyonu tamamlar. Cameron Johnson 4 numaraya gelecek. Şimdi Draymond Green'i yollayacağım. Yani Draymond ve Klay'i yollamak gibi bir planım var benim. Yani çünkü abi 32 yaşında 82 olan adama ben 25 milyonun fazla buluyorum. Yani bir de Jordan Poole'un da kontratı olduğunu düşünürsek yani bu adamları bizim elden çıkarmamız lazım bence.
Ya Donovan Mitchell'ı almayı deneyeceğim. Klay Thompson'a Donovan Mitchell bence güzel bir takas olabilir. Sonra Caris LeVert'e eklesek biz 2 milyon açığız. O 2 milyonu da Lundberg kapatamaz. Iggy kapatamaz. Jonathan Kuminga, Cameron Johnson yok. Sıkıntı olur. Kevon Looney ile kapatsak. Çünkü LeVert gelecek. Bu bizi uçurur. Bu takas bizi cidden uçurur. Yani LeVert gibi bir backup'ımız olur hem. Ya şeyden, free agency'den her türlü minimum oyuncu çekeriz. O sıkıntı değil. O şu anda benim hiç derdim değil. Donovan Mitchell alırsak savunmada da iyi bir gardımız olacak. Kevon Looney. Bir de Caris LeVert neredesin? Buradasın. Pick. Second roundlardan ver. O tutmadı. Bir tane daha tutmadı. Bu pickler tutmadı. Sonra Tyler Herro genç. Bir de Jaylen Brown var. Curry'e veriyorsun. Olmaz yani. Klay Thompson'a Tyler Herro. Miami 6 milyon açık. Caleb Martin de var. Şu pickler. Abi iki pickimi birden senin için veremem. Yani Giannis için ekstrem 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 bir teklif yapmamız lazım. Draymond Green, Andrew Wiggins, Draymond Green. Giannis Antetokounmpo yok. Wiggins Thompson açıkta. Tamam, Wiggins Green. Bir de bütün pickleri versem hani çok zor. Abi adam untouchable'ımız deyip duruyor. Yok, Giannis olmaz. Yani işin kötüsü böyle adamı trade'lemek çok zor ya. Klay ile Green'in hem overall düşük hem de para çok. Anthony Edwards değil de Klay Thompson'a en iyi kimi alabiliyoruz? Bir bakalım. Derrick Rose, Mitchell Robinson. Bak o olabilir. Çünkü Jordan Poole'u 2 oynatacağız. Mitchell Robinson da gelir burada Turner'ın arkasına. Bak sağlam bir paket olabilir bu. Ben bunu yapacağım. Takımı bayağı bir değiştiriyorum evet. Ama farklılık görmek istiyorum. Shooting guard, small forward. Aslında small forward'ı şeyle halledip nerede o? Kuminga ile small forward yapıp Draymond Green'i takımda tutabiliriz. Ama yapmayacağım. Draymond Green'le Wiggins'i takaslasam bana ne gelir? Jaren Jackson, Gordon Hayward. Bak bu da güzel. DeAndre Anthony Capela'ya geç. Bridges Rozier, Randle Brunson. <laughs> Yani bir dakika. Draymond'da Jalen Brunson. Aha yaptı. Vallahi yaptı. Çok güzel oldu var ya.
Çok güzel bir rotasyon. Derrick Rose'u takaslayamıyoruz. Tamam. 3 tane New Yorklu kalsın abi. <clears throat> Şu anda rotasyon nasıl? Curry, D. Rose, Poole, Brunson, Iggy, Wiggins, Kuminga, Cameron Johnson, Myles Turner, Mitchell Robinson. Güzel bir rotasyon. Şimdi de bu picklerden böyle güzel bir 27 gelir mi? Gelmez. Second round'un ikinci sırası geldi. Şöyle bir de güzel bir pick alırsak bence güzel olacak. Bakalım Golden State'in sırası en yüksek. Abi Jordan Walsh'ı alacağım ben herhalde. Yani rankingleri bayağı yüksek. Kris Murray o düşük ya. Jordan Walsh'ı alalım. 2 numara oynuyormuş kendisi. 73 overall makuldür. Victor Wembanyama 3'ten gitmiş. Bakalım Kevin Tillie bizde yaşıyor. Bu herif var mıydı be ya? Neyse. Elif Lundberg de var. Bize 3 numara lazım. Ve hata oluştu. <laughs> İlginç. Neyse düzelsin geliyorum. Şimdi geldik hemen oyuna ve free agent'larda bir 4-3 numara ihtiyacımız var. Ben o ihtiyacı Fontecchio ile giderebiliriz. Hani üçlüğü var, savunması var. Veya Amir Coffey, böyle genç bir adam istiyorum. O yüzden Fontecchio'ya bir kontrat sunacağım. Fontecchio kabul etti, git. Killian Tillie de gitsin. Fontecchio geldiği zaman çünkü 15 kişilik bir rotasyon olacak. Güzel. Ben evet, buradaki işimiz bitti bizim. Takım hazır şampiyonluğa. Ben sezonu All-Star arasına kadar simüle edip geliyorum. Evet, All-Star arasına geldik. All-Star takım seçimleri yani Antetokounmpo ve Luka Doncic. Ben Doncic'in tarafını alacağım. <clears throat> LeBron'u alalım. Harden'ı aldı. Jokic'i alalım. Durant'ı aldı. Anthony Davis'i alacağım. Yani ortalama gidiyoruz. 23-29 bu seneki Golden State ayarı bir şeyiz. Ja Morant, Joel Embiid. Bakalım bizden. O Curry All-Star'a kalmış. Hemen onu alıyorum tabi. Kawhi Leonard. Bizden başka kalan yok. Biraz da zaten Curry odaklı bir takımımız var. Çok farklı bir takım kurduk. Zion Williamson'ı alacağım. Lillard'ı alsın. Butler'ı alacağım. Hani Tatum, Kawhi'ye bir karşılık vermemiz lazım. Bradley Beal, Devin Booker. Karl Anthony Towns. Porzingis gelsin. Donovan Mitchell aldı. Shai Gilgeous. LaMelo. Garland Mitchell oynasın derken almadı. Adebayo, Garland. Tamam, 23-29 gidiyoruz. Playoff'un 2 galibiyet uzaklığındayız. Paul'un bir sakatlığı var.
Bakalım sene sonunda neler olacak. Bu arada All-Star şeyini görebiliyor muyuz? Üçlük ve smaç yarışmasını yok, göremiyoruz. Ben sezonun sonuna kadar simüle edip geliyorum. Neden Rebuild gelmiyor adlı çalışma. 38-44 gitti takım. Yani bu takım nasıl 38-44 gidiyor anlamıyorum. Luka Doncic MVP, Wembanyama yılın çaylağı. Drummond en iyi 6. adam. Giannis defans oyuncu. Cameron Thomas kendine en çok geliştiren ve Willie Green yılın koçu. All NBA'de yok. Bizden defensive'de belki vardır. Yok. Rookie'de zaten olmaz. Ve play-in'e kaldık hem de 9'dan. Yeah, 8'den play-in'e girdik. Rakip Pelicans ama oyunun yani en çok sevdiği takımlardan biri. Ya ben direkt simüle edeceğim. Bakalım yarım kalan hikayeyi tamamlayacak mıyız? Derken birinci turdan yukarı gidemeyeceğiz herhalde ki ikisinde de 4-1 elendik. Evet. Bitti. Yani başka diyecek bir şey yok. Bundan sonra farklı bir kariyere başlayacağız. Yani o kariyerde inşallah bu ayar bir şey geçer. Yani güzel geçer, zevkli geçer. Bu arada Portland ve Cleveland NBA finali. Portland Trail Blazers NBA şampiyonu Lillard sonunda bir yüzük aldı ve biz de böylelikle bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın ve hoşça kalın.